Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için sevilen dizi oyuncumuz olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Bildiğiniz gibi Birce Akalay'ın e, çekildiği Mezarlık dizisinin oyuncu kadrosundan daha bir yeni paylaşım resmi Instagram hesabında paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız bildirim butonuna tıklayarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.